Evet arkadaşlar, bunun için bize gerekli olan bir tane limon ve bal. Balımızın markasını vermeyelim. Aloe vera'mız, suya koymuş olduğumuz aloe vera'mız ve şöyle bir bıçak, kaşık gerek. Blender'da olursa gayet iyi olur. Yine markamızı göstermeyelim. Şimdi arkadaşlar aloe vera'mızı sudan alıyoruz. Önce bunu yıkayalım güzelce. Aloe vera'mızı şöyle güzelce yıkadıktan sonra bunu alıyoruz. Şöyle. Evet, çok güzel, çok güzel. Çok değerli bu arkadaşlar. Bakar mısınız jele? Ne kadar güzel olmuş. Of. Bunlar bana şimdi şu anda krem olarak geri dönecekler. Ve bunun faydalarını da size aşama aşama göstereceğim. Bakalım. Jelimizi akıttıktan sonra bunu kenara koyalım. Pardon, bakın. Jele bakar mısınız? Ne kadar güzel olmuş. Ve ellerim de hep jel oldu bu arada. Şu yarım limonu kullanacağım. Elimizin içine. Evet. Ve balımız var. Buna ben göz kararı bal koyuyorum. Arkadaşlar. Evet. Biraz bal damlatacağım. Şu kadar yeterli, kafi. Balımızı damlattık. Ve bunu yine ziyan etmeden el blenderımıza güzel bir şekilde indirmek istiyorum. Evet. Çok güzel. Bunu şimdi blenderımızdan geçiriyoruz arkadaşlar. Cam kabımıza koyalım. Ben daha önceden şöyle kullandığım bir kavanozu, cam kavanoz olması çok önemli. Kavanoza koymak istiyorum bunu. Evet arkadaşlar, şöyle akarken de size göstermek istiyorum. Çok yaklaştı, görebildiniz mi bilmiyorum. Evet. Bakar mısınız şimdi olaya? Çok güzel. Bu bir cilt kremi arkadaşlar. Bu cilt kırışıklıklarına, kaz ayaklarına, cildi onarmaya, cildi yenilemeye birebir ve bunu günde bir kez, ilk zamanlar günde bir kez, sonra işte bunu azaltabilirsiniz. Ama bunu kullandıktan sonra cildinizde çok farklılıklar gözlemleyeceksiniz. Teşekkür ediyorum. Herkese iyi günler diliyorum.